Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış. Yepyeni bir çılgın manyak psikopat videoyla karşınızdayım abi. Bugünkü yapacağımız challenge şu. İmkansız bir challenge gerçekten. Ki buraya da adam indi. Benim hemen onu bulmam lazım. Ha bomba bomba mı? Ayda sis olmaz, sis olmaz. Sıkma bana. Sıkma bana. Bir saniye sıkma. Hop. Tamam. El bombası bulmam lazım seni öldürmem için. Ulan levyeyle de adam öldürmem ya, değil mi? Alay molotofu. Sadece el bombasıyla adam öldürme challenge yapacak. Bir saniye. Gel lan buraya. Bir de levyeyle adam öldüreyim. Gel buraya. Hop. Hop. Gel buraya. Gel buraya. Bir tane daha yesen gideceksin zaten. Hadi. Lan. Al şunu. Yan biraz. <laughs> Ben hayatımda böyle saçma bir challenge görmedim. Adam olun lan. Çok güzel bir yerim abi. Vur onu. Ya gerçekten bunu yaptığımıza inanamıyorum. Bomba attı, kaç.
Bekle, bir kişi daha geldi. Gel buraya.
Tamam. Abi bir şey basmam lazım. Medkit basıyorum, medkit basıyorum.
Benim de.
Abi gel buraya, gel buraya, gitme. Gitme, gel, gel. Medkit at, bir şey at.
Atıyorum bekle.
Enerji basıyorum. Abi bombayla bile keseriz. Flash mı atsam acaba? Ne diyorsun?
Rushlayabilir. Rushlayabilir.
İkimizi birden keser. Kesine oynayalım.
Yo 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 kesemez.
Geliyor. Evet.
Evet, çıkacaksak beraber çıkacak.
Bekle. Vur onu!
Öyle
Yes be! Yes!
Hepsini çocuğuyla göster.
Çok iyi.
Osmanlı torunu olduğunu göster onlara. Oğlum ben seni nasıl vuracağım şimdi? Yes be! Göremiyorum ki. Gözüm görmüyor yani. Oh man! Tamam. Bir kişi kaldı. Bu bir kişi de nerede? Şuradan tırsıyorum ben. Yoksa o karşıdan gelecek adam mı? Arkam safe. Tamam, arkama rahat rahat götümü dönebilirim. Karşıya bakıp adamın kıvılcım atmasını beklemem lazım şu an. Sürekli sağ sol yapıyorum bu arada. Ee, bir enerji içeceği daha hak ettik şu an. Şuradaki adam mı? Değil. Alttan el bombam var. Gayet güzel. Kenardan hemen hızlıca geçiyorum yerime. Hızlı hızlı hiç bekletmeden. Galiba bu vurduğum adamın olduğu yer safe'teydi. Bu adam mı o?
Yedi. Yemedi. Hadi. Hayır. Abi. Bombalar mı? Bomba var mı? sekiz x hiçbir şey kullanamıyorum. Allah'ım çıldıracağım. Hadi. Erkek kapışması. Yumruk yumruğa. Bir dakika. Böyle bir bomba atacağım. Oo man. Ölmek var dönmek yok. Bir şekilde yapacağız bu olayı. Ananın ama. Hayattaki en çaresiz duruş şeklimdi be abi o. Bu sefer inanıyorum gerçekten çok dikkat. Söz. Yes, yes, yes be. Easy peasy my friend. Adam olacaksın. Eğittim abi. Hiç dillerinden anlama şansım olmadı. Bir dakika. Atıyorum bombaları çıksın diye ortaya. Bir dakika abi. Lan bomba dibime geldi. Kaç. Ortayı sisleyeceğim abi iyice. Orada mı adam? Güzel. Sis fight'ı başlasın. Bir tane de bomba bırakıyorum. Bir tane de bunu. Hadi bakalım. Hadi gel. Neredesin? Ulan. Ulan. Bir dakika. Yes. Yes. Yes be. Easy peasy my friend. Sislerin içinden koşarak gel.